Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bugün Enduro Market'e uğradık. Yeni kask aldık. Kaskın şöyle bir görünümünü size göstereceğim arkadaşlar. Eser Acerbis Jet Vento. Kask bu şekilde arkadaşlar. Oldukça güzel bir kask. Burada güneş vizörü var arkadaşlar. Daha etiketlerini çıkarmadım. Siperlik camı da oldukça kaliteli. Kask şunu çevirerek açılıyor arkadaşlar. Çevirerek de kapanıyor. Elle de çıkartabiliyorsunuz. Şekil olarak çok şık bir kask. Yarım kask sevenler bu kaska bayılacak. Kaskın E C E R yirmi iki sıfır altı sertifikası var arkadaşlar. Avrupa standartlarında kaza yaptığınız anda tam koruma sağlayabilmesi için kasklara verilen belge. Onun dışında önde iki tane havalandırma girişi var. Şuralarda. Bunları bu şekilde düğmeyle açabiliyorsunuz. bin iki yüz elli gram bir ağırlığa sahip arkadaşlar. Petler yıkanabiliyor. Kilit oldukça sağlam bir kilidi var. Kask alırken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken kafanızda sallanmaması. Yukarı aşağı yaptığınız vakit. Bir de sertifikalar arkadaşlar. Mesela bu E C E sertifikası, D O T sertifikası var, Sharp sağlamlık testleri var. Başka daha sertifikaları var. Bunlar ne kadar sağlamlık testinden geçmişse, sertifikası fazlaysa o kask daha güvenilir oluyor. Bir de tabii fiyat önemli. Ben şehir içi kullanacağım için çok da pahalı bir kask almak istemedim. Şehir içi kullanıma uygun, rahat kullanabileceğiniz uygun fiyatlı bir kask. dört bin lira gibi bir fiyatı var bu kaskın. Nakit alımlarda Enduro Market indirim yapıyor. Ben de indirimli fiyattan aldım arkadaşlar. Kaskı kullanacağım. Kask hakkında sorularınızı sorabilir. Yorum kısmından cevaplarım. Almak isteyenler Sorularını sorabilir. Kaskı kullanacağım. Bir video çekeceğim. Kaskın inceleme videosu. Rahatlık bakımından nasıl olduğunu anlatan bir video çekeceğim. Şu anlık görüntü olarak çok şık, harika bir kask arkadaşlar. Ben sevdim. Kullanacağım. Eski kaskım, kapalı kaskım da var da kapalı kask birazcık beni sıkıyor. Aslında güvenlik bakımından da yüzünüzü koruması bakımından kapalı kask almanızı tavsiye ederim ama ben yarım kask seviyorum. O yüzden yarım kask kullanıyorum arkadaşlar. Tekenize taş gözünüze yaş değmesin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler dilerim.